Merhaba motorcu kardeşlerim, yepyeni bir vlog ile karşınızdayım. Biliyorum çok enerjik başladım çünkü YouTube'u ve sizlere özledim. Eminim siz de beni özlemişsinizdir. Yaklaşık on aydır YouTube'a içerik atmıyorum. Bunun sebebini Instagram'dan takip eden arkadaşlar çok iyi biliyor. Bilmeyen arkadaşlar ise başlıktan ve kapaktan anlayacağı üzere geçtiğimiz aylarda ben bir kazaya karıştım. Bayağı büyük bir kazaydı. Bu kaza sonucunda maalesef iki kolum kırıldı. İki hafta boyunca hastanede kaldım ve doksan gün evde istirahat halindeydim. Benim için çok zorlu bir süreçti. Yaklaşık bir hafta önce de motorumu teslim aldım. Motoru teslim almamla birlikte Instagram'da D M kutum doldu. Eker abi sen bu kazayı nasıl yaptın? Artık bizi lütfen aydınlat diye.
Ne olursun geri dön!
Psikolojimi topladığımı düşünüyorum. Ne kadar toplayabildiysek. Sizlere yaşadığım sıkıntıları ve kazanın nasıl olduğunu bugün detaylı bir şekilde anlatacağım. İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Bir haftada tam bin kilometre yol yaptım. beş bin sekiz yüzde mi ne kaza yaptım? Bak altı bin altı yüz yirmi dört. Şimdi eve gidene kadar herhalde tamamlarız. Bakalım duracak mı? Harbi motorcu mu öğreneceğiz. Motorcu demiş, dayıymış da dayı keşke kaskı taksaydın ya. Vallahi bak kaza videosu anlatıyorum, Allah korusun bir şey olursa. Neyse, enerjim, benzinim de kalmadı. İlk egzoz sesimizi dinleyin. Üf. Başlayalım, daha yolundayız. Eskişehir cayır cayır yanıyor arkadaşlar. Dedim ki kaçalım. Tepeler biraz daha serin olur dedim. Oo, egzoza bak bak. Özlemişim. Gel gelelim konuya. Arkadaşlar ben kazayı iki bin yirmi üçün Ağustos ayında yaptım. Zaten o Ağustos ayı benim için çok lanetli bir aydı. Neden biliyor musunuz? O ay benim üç tane arkadaşım kazaya karıştı. Benle beraber dört kişi. Hatay'dan ben motoru aldım bin R R'ı. bin R R videosunda bir tane Tracer yedi yüz var. O arkadaşın adı Gürkan. Geçen sene Ağustos ayında Gürkan'la biz uzun yol planlaması yapıyorduk. Diyorduk ki işte Fethiye'ye gidelim. Orada gazlayalım, hem sana içerik çıkar hem tatil yaparız. on numara fikir dedim. Dediğimizin ertesi gün çocuk kaza yaptı. Arabanın biri sağ şeritten gelirken Gürkan'a vuruyor. Ona buradan tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Zaten altı yüz elli arı topladı, sattı. Şimdi M T ona biniyor arkadaş. Bu nasıl bir atlamadır? <laughs> Gürkan'dan bir hafta sonra da bin R'ı sattığım çocuk kazaya karıştı.
Yer ıslakken önündeki aracın durması sonucu frene basıyor. Biliyorsunuz onda A B S yok. Motoru kaydırıyor ve düşüyor. Eğer motorun fotoğrafı duruyorsa size onu göstereceğim. Bayağı o da kötüydü. O da bin lira sattı. Şimdi herhalde M T yüz yirmi beşe mi M T yirmi beşe mi ne biniyor. Ondan bir hafta sonra da ben kazaya karıştım. Benim kaza yaptığım günün akşamında Şerafettin işten çıkıp benim yanıma gelirken arabayı kaydırıyor ve römorkun altına giriyor. Allah'tan yanında yenge ve çocuk yoktu. Yoksa gerçekten sonuçları çok ağır olabilirdi. Kazayı yaptığım gün benim kameramın bataryası bitikti. O da tamamen bir aksilik. on dört Ağustos'ta kaza yaptım arkadaşlar ben. Bir gün öncesinde on üç Ağustos gecesi dışarıdaydım. Yolda bir tane B M W'li denk geldi. Ben gazlıyorum, o gazlıyor. Dedim ki belki içerik çıkar, kamerayı açtım, çekmeye başladım. beş dakika boyunca beraber gazladık. Daha sonrasında ben kamerayı kapattım zannediyordum. Meğersem kapatmamışım. Eve geliyorum. Kaskımı komodinin üstüne koyuyorum ve bir saat, bir buçuk saat kamera çekim yapıyor. Sonra bataryası bitiyor. Tabii ben de kamerayı kapattığımı düşündüğüm için batarya değiştirme gereksinimi duymuyorum. Her neyse ertesi gün oluyor. Yani on dört Ağustos sabahı, pazartesi sabahı. İşe gitmek için sabah erkenden kalkıyorum. Saat altı suları. Normalde on altı yaşından beri kahvaltı yapan bir insan değilim. Ne okul hayatımda ne de iş hayatımda sabah kahvaltısı yaparak işe gitmedim. Ta ki o sabaha kadar. Kontağım zor dönüyordu. Dedim ki kontağı temizleyeyim, oradan da simit alıp geleyim. Şimdi bunu niye anlattığımı ileride anlayacaksınız. Aşağı iniyorum, kontağımı temizliyorum. Kahvaltılık alıyorum, yukarıda kahvaltımı yapıyorum. Kahvemi içiyorum buz gibi. Daha sonrasında evden çıkıyorum. Motoru garajdan çıkarttıktan sonra kameraya basıyorum. Video çekmeye başlıyor. GoPro kullanan arkadaşlar bilir. Bataryası bitse de o yaklaşık otuz saniye çekiyor. Yanımdaki kediyi seviyorum falan. Ondan sonra birden kamera kesiliyor.
Reis. Pisi pisi. Pisi pisi. Neye baktın kral?
Neyse diyorum, yapacak bir şey yok. Yukarı çıkmanın bir anlamı yok. Hadi gidelim. Zaten vlog çekme düşüncem yok o gün. Cebimde kalan son iki yüz lirayla gidiyorum, yakıt alıyorum. Daha sonrasında üç dakika sonra maalesef o üzücü kazayı yapıyorum. Kazayı burada yaptım arkadaşlar. Anlatmaya devam edeceğim. Bakın şu an aşağısı gözükmüyor. Ve şimdi gözükmeye başladı aşağısı. Ve ben kazayı şuralarda yaptım.
Bu alt geçitte benim şöyle bir hatam var. Eğer ki o araç kamerasındaki hız doğruysa benim yüz yüz yirmi ile falan gidiyor olmam lazım. Öyle bir kazada herhangi bir uzuv kaybı yaşamamam tamamen mucize. Ama şunu da atlamayalım. Beni ekipmanlarım kurtardı. Transporter'ın arka camına ben kafayla giriyorum. Kazanın etkisiyle bir tane parça uçuyor. Kafamdaki kask dandik bir şey olsaydı benim durumum daha kötü olabilirdi. Hatta ölebilirdim. Ekipman deyip geçmeyin arkadaşlar. Alabildiğinizin en iyisini alın. Elimde Şoyko eldiven vardı. Kesik eldiven. Üstümde de L S iki mont vardı bir tane dört mevsimlik. Onlar bile korudu beni. Şoyko eldivenin bittiği yerde benim kırıklar başlıyor. Kaza yaptığımda kafamda A G V'nin K beş modeli vardı. Şu an kafamda A G V K altı var. Dediğim gibi ekipmanlarınıza acımayın. Gel gelelim hastane olaylarına. Kazadan daha acı veren bir şey varsa o da bu kırık kolların tekrar yerine oturtturulması. Kazanın şokuyla anlamıyorsun çünkü ne kadar canının yandığını, ama o kemikleri oturttururken şak diye bir çekiyorlar aga. Bütün vücudun şoklanıyor. Allah bir daha yaşatmasın. Gerçekten çok kötü. Sağlık çalışanları yanıma geldikten sonra sorulan ilk şey şu: kaza nasıl oldu? Tabi vurmanın etkisiyle e, bir de öyle bir şok yaşayınca geçici hafıza kaybı gibi bir şey yaşadım herhalde. Çünkü kazayı hatırlamıyordum. Benim dediğim tek şey orta şeritte duran arabaya vurdum. Daha sonrasında kamera kayıtları vesaire çıkınca hatırladım ben olayı. Sağlık çalışanları bana bu soruları sorduktan sonra doktor geldi. Dediler ki ameliyat olacaksın. Ben de tamam dedim. Zaten başka bir seçeneğimiz de yok. Mecbur olacağız. Ve asıl olay geliyor. Dedi ki sabah kahvaltı yaptın mı? on altı yaşından beri kahvaltı yapmayan ben o sabah kahvaltı yaptım. Evet dedim, yaptım. Dediler ki seni böyle ameliyata sokamayız. Seni ortopedi servisine yönlendirelim. Ameliyata akşam olacaksın.
Hadi buyurun.
O can acısıyla ortopedi servisine gittim. Ağrı kesici falan verdiler ayaktan. Kollar kırık olunca kollardan veremiyorlar, ayaktan veriyorlardı haliyle. Öyle iğrenç bir zaman geçirdim. Saat dörde kadar ameliyata giremedim. dörtte ameliyata girdim, çıktım. Asıl problemlerden bir tanesi de şurada başlıyor. Benim ailem Mersin'de yaşıyor. O gün de babam, babaannem için, Allah rahmet eylesin, vefat etti kendisi. Babaannem için Eskişehir'e geliyorlardı. Kardeşime dedim ki babamlara duyurma. Onlar Eskişehir'e girdiği zaman, çevirmeye geçtikten sonra seni arasınlar, o zaman söyle dedim. Öyle direkt hastaneye gelsinler. Tamam abi dedi. O da Afyon girişinde haber vermiş. Tabii panik yapıyorlar. Bayağı büyük bir kaza olduğunu anlıyorlar. Ameliyata girip çıktı falan muhabbeti olunca. Buradan bir ayrı problem yaşadık. Babam annesi için geliyor. Bak U çekilmez yerden U çekti arkadaş, gördünüz mü? Sonra niye kazalar oluyor? Babam annesi için geliyor. Halbuki oğlu trafik kazasına karışmış, ameliyat olmuş, iki kolunu kırmış.
Gerçekten çok kötüydü. Ya o günleri hatırladıkça bile moralim bozuluyor. Zaten bazı şeyler orada dank etti. yedi senedir beni tanıyan arkadaşlar var aranızda. Toplam on yedi senedir ben motosiklet üstündeyim. Ama bazı şeyler bu kazadan sonra oturmaya başladı. Dedim ki ben bunu aileme neden yaşatıyorum? Kazadan sonra psikolojik bir savaş başlıyor. Ameliyat olduk. Evet, platinler takıldı. Her şey orada bitmiyor. Kazayı yaptığım ilk günün gecesi dua ettim. Dedim ki Allah'ım inşallah bu kaza rüyadır. Tabii sürekli bana ağrı kesici verdikleri için o gece çok ağrılı geçmedi. İkinci günün gecesi çok kötüydüm. O zaman zaten bir kanama vesaire oldu. Normalde altı miligram mı altmış miligram mı ne veriyorlarmış. O gece doksan miligram ya da dokuz miligram. Çok iyi hatırlamıyorum. Sağlıkçı arkadaşlar biliyorsa aşağıda yazabilirler. Bana bir ağrı kesici gibi bir şey verdiler. Arkadaş dedi ki halüsinasyon görebilirsin, bak bilgin olsun. Bunun ne demek olduğunu az buçuk anlayanlarınız vardır. Anlamayanlar da anlamadım yazsın, bilenler yorumlara yazarlar. Aga ben o gece bir uçmuşum.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
O geceyi çok iyi hatırlıyorum abi. Her defasında da anlatıyorum, çok hoşuma gidiyor. Halüsinasyonda şeyi görüyorum. Kıbrıs'tayım. Böyle bildiğin platin sarısı kumlar üstünde yürüyorum, tamam mı? Denizin kenarındayım böyle, her şey on numara. Daha sonrasında bir ormanlık alana giriyorum. Ormanlık alanın orada da bir konser alanı. O konser alanında Şebnem Ferah çıkıyor. Bir şarkı söylüyor, ikinci şarkı söylüyor, üçüncü şarkıda iki yabancı şarkısını söylüyor.
Yoktur üstüne senin güzeli çirkin.
Ben de diyorum ki ya keşke Teoman da gelse de Teoman'la beraber söyleselerdi. Çat oradan Teoman çıkıyor.
Aman tanrım.
Ya çok enteresan. Ertesi gün sabah kalkınca dedim ki abi dedim gözünü seveyim şundan bir tane daha ver ya. Efsane bir şey dedim. O da güldü, dedi kardeşim her defasında verilmez, bağımlılık yapar dedi. Dedim tamam. Dedim sen şu kağıda bir yazı ver. <laughs> Kötü kısımlarından bir tanesi de şuydu. Yaklaşık bir hafta boyunca o arabayla çarpma anımı sürekli rüyalarımda görüyordum. Bir haftadan sonra da ikinci hafta artık sürekli ben bu kazayı nasıl yaptım? Ben bu kazayı nasıl yaptım? Ben bu kazayı nasıl yaptım? Bunu düşünmeye başlıyorsun. Beni mutlu eden olaylardan bir tanesi de şuydu. Kimseye ben kaza yaptığımı duyurmadım. Hastaneden çıkana kadar sesim soluğum çıkmadı. Fakat kulaktan kulağa öyle bir yayıldı ki hastaneye beş yüz altı yüz kişi geldi. Demek ki duyursam neler olacaktı. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun çocuklar.
Şimdi gelelim gelecek planlarına. Haziran ayındayız. Daha önceden de belirttiğim gibi motora alalı bir hafta oluyor. Bir haftada bin kilometre yol yaptım neredeyse. Artık bir uzun yolu hak ettiğimi düşünüyorum.
iki üç ay sonra askere gidiyorum. Burdur'dayım Eylül ayında. Askere gitmeden önce bir uzun yol bana iyi gelir diye düşünüyorum. Asıl can alıcı noktaya gelecek olursak bu sezon sanırım son arkadaşlar. Oturup mantıklıca düşündüğümde motoru bırakmanın benim için daha hayırlı olacağını düşünüyorum. Yaşım yirmi yedi. Bu zamana kadar çok şükür sağlıklıydım. Kaza yaptıktan sonra sağlığımın kıymetini çok daha iyi anladım. Tabii ki ufak tefek kazalar yaptım. Hatta büyük sayılabilecek bir iki kazam daha var ama hiçbir kazam bunun kadar büyük değildi. Bu kaza bana ders niteliğinde oldu. Kendimi grupta en tedbirli kullanan, en sakin insan olarak bilirdim. Biliyorsunuz ben teker yapan bir adam değilim. <laughs> Teker yapan bir adam değilim. Her zaman sakin kullanırım. Aralara girmem falan filan diye çok derdim. Ama gel gör ki motosiklet e, düşündüğünüz gibi bir şey değil. Yani ne kadar dikkat ederseniz edin, artık dalgınlık mı oldu bende yoksa güneş mi gözüme vurdu bilmiyorum ama çok da önemli değil. Sonuca bakalım. Sonuç, ben bu kazayı evet yaptım. Bilmiyorum, ilerleyen günlerde belki fikrim değişir ama şu an bu sezon motoru bırakmayı düşünüyorum. Sizin değerli yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar diyelim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Serseri doğdum, serseri öleceğim.